sekiz kişilik bir sporcu grubundan üç kişilik bir takım ve bu takım içinden bir kaptan kaç farklı şekilde seçilir diyor. Evet, sekiz kişiden önce bir takım oluşturduk. Sonra seçtiğimiz takımdan ne olur arkadaşlar?
Bir,
üç kişiden bir kişi seçeceğiz kaptan yapmak için. üç farklı şekilde seçeriz bunu. Ya da üçün birlisi kadar farklı şekilde seçeriz. Dolayısıyla sekizin üçlüsü çarpı üçün birlisi diyeceğiz arkadaşlar. sekiz öğrenciden üçü Ankara'ya, ikisi Samsun'a ve geriye kalan üçü Bolu'ya gitmek üzere üç grup oluşturulacak. Hemen Ankara'ya gidecekleri bir seçiyorum önce. Geriye kalan beş kişiden Samsun'a gidecek iki kişiyi seçiyorum. Ve geriye kalan üçü de gönderiyorum Bolu'ya. Çarpım arkadaşlar. Ayşe biri kız biri erkek olan ikiz bebeklerine birbirinden farklı birer isim verecektir. Bu amaçla yalnızca erkek bebeklere konulabilecek isimlerden dört tane, dört erkek ismi var arkadaşlar. Yalnızca kız bebeklere konulabilecek isimlerden üç tane, üç tane kız ismi var. Hem erkek hem de kız bebeklere konulabilecek isimlerden beş tane isim varmış arkadaşlar. beş tane kız erkek her türlü bebeğe konulabilecek isimmiş arkadaşlar. Şimdi buna göre Ayşe bebeklerinin isimlerini kaç farklı şekilde seçebilir? Biri kız, biri erkek arkadaşlar. Kıza vereceğimiz ismi kaç kişi arasından seçeceğiz? Kaç isim arasından
Sekiz,
sekiz.
seçeceğiz arkadaşlar? Bakın sekiz isim arasından seçeceğiz.
sekiz,
sekizden bir tane seçeceğiz. Erkeğe vereceğimiz ismi de dokuz isim arasından seçeceğiz.
dokuz,
dokuzun birlisi
beş.
bu kadar. Yani kıza verdiğimiz bir isime karşılık erkeğe dokuz farklı isim verebiliyoruz bakın. Her bir isme dokuz farklı isim verdiğimiz için çarpıyoruz. yetmiş iki tane farklı adlandırma yapabilirmişiz. Şu beş isim içerisinde mesela Kübra var diyelim. Şimdi biz ne yaptık? sekizden bir tane seçtik. Çıktı çıktı Kübra çıktı Kübra. Sonra dokuzdan bir tane çektik.
Evet.
Buna da Kübra çıktı. Yani böyle bir olasılık var değil mi? Evet, yetmiş ikiden, evet, yetmiş ikiden bu durumları çıkartmamız lazım.
Ama işte soru olmasın diyor.
Yani beş çıkartacağız. İkisine de aynı isim gelmesi durumu. Bunlar zaten farklı.
Evet.
Anladık mı olayı?
Hocam çıkartacağız da niye beş çıkartacağız?
Çünkü beş tane hem kıza hem erkeğe verilebilecek beş isim var. Yani kız bebeğe de erkek bebeğe de bu beş isimden birer tane verebiliriz.
Anladım.
Yani birinci ismi, beş ismin birincisini her ikisine de verebiliriz. İkincisine yani aynı olur o zaman. İşte onlar da bunun içinde var. O yüzden buradan beş çıkartacağız arkadaşlar. Dolayısıyla altmış yedi olacak cevabımız. Var mı problem?
Yok hocam.
No.
Ee, A kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaçında bir bulunur? A kümesinin dört elemanlı, dört eleman seçtik. Kaçında bir bulunur? biri aldık arkadaşlar. Geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş eleman arasından üç tane seçeceğiz. beşin üçlü kombinasyonu.
Gerçi aynıya denk geliyormuş.
Evet. B şıkkındaysa üç elemanlı alt küme diyor arkadaşlar. iki bulunur diyor. Bakın iki bulunacak ama beş bulunmayacak. beşin bulunmasını istemiyor arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız?
Dördün ikilisi.
ikiyi alıyoruz. beşi de atıyoruz arkadaşlar. Yani ben geriye kalan şu iki elemanı bir, iki, üç, dört eleman arasından seçeceğim.
Dört.
Dolayısıyla dördün ikili kombinasyonu kadar alt küme oluşturabilirim. dört elemanlı alt kümelerin kaçında üç veya dört bulunur? Şimdi bu biraz sıkıntı çıkarabilecek şeyler arkadaşlar bunlar. üç veya dört bulunur ne demek?
Veya var.
Veya birleşim anlamında.
Hocam üç de bulunur. dört de bulunur.
Dört de bunlar.
üç dört de bulunur.
Evet, ikisi birlikte de bulunur. Yani bizde istemediği ne? İkisinin birlikte bulunmadıkları. Doğru mu?
Evet.
Şimdi ben bunun dört elemanlı tüm alt küme sayısını buluyorum. Tüm alt kümeleri. Tabii dört elemanlı tüm alt kümeleri. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altının dörtlüsü. Bundan çıkartacağım. üç ve dört bulunmayanlar.
Dördün dörtlüsü.
Evet. üçü ve dördü attık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? dördün dörtlüsü. üç ve dört bulunmayan zaten bir tane eleman varmış. dördün altılısı ile dördün ikilisi aynıdır. O yüzden altı, beş, şey altının dörtlüsü ile altının ikilisi aynıdır. O yüzden altı, beş, iki, bir diyorum. Eksi bir sadeleştirdik.
On beş. On dört.
on beş eksi birden on dört oldu cevabımız. Tamam. Anladık mı mevzuyu?
Anladık.
Ya böyle yapacaksınız ya da birleşimi bulacaksınız.
Evet.
Yani içinde üç bulunanlar artı dört bulunanlar eksi üç ve dört bulunanlar demeniz lazım. Birleşim eleman sayısı bulurken yaptığımız işlem.
Bu ko-
üç elemanlı alt kümelerinin kaçında sadece tek sayılar bulunur? Sadece tek sayılar bulunur diyorsa
Bir, üç, üçün üçlüsü.
Altının
Evet, sadece tek sayılar arkadaşlar bakın. bir, iki, üç tane zaten tek sayımız var. O zaman bu üç tane tek sayı arasında üçünü de seçiyorum ve bir tane içinde sadece tek sayılardan oluşan üç elemanlı alt kümesi vardır diyebiliriz arkadaşlar. İki elemanlı alt kümelerinin kaçında en az bir çift sayı bulunur? İki elemanlı alt kümelerinin kaçında en az bir tane çift sayı bulunur diyor arkadaşlar. Yapmamız gereken nedir? Ee, bir tane çift, bir tane tek olanları artı en az bir çift dediği için çift çift olan alt kümelerini bulacağız arkadaşlar. Evet, bir çift bir tek bulacaksak birer tane seçeceğiz. Sonuçta üç tane çiftten bir tane çift, üç tane tekten de bir tane tek seçerek bu kadar farklı alt küme oluşturabiliriz. İkisi de çift olan üç tane çift arasından iki tane de seçeceğiz. Evet, üçün birli kombinasyonu çarpı üçün birli kombinasyonu dokuz artı üçten on iki olur bu sefer cevabımız. A, B, C, D, E, F gibi altı farklı seçmeli dersten B, D, F dersleri aynı saatte verilmektedir. Kübra, geçen attığın sorunun benzeri bak bu.
Evet.
Öğrencili öğretmenli soru vardı ya. B, D, F, B, D, F aynı saatte.
Hı hı.
Buna göre derslere girebilmek şartıyla bu altı dersten üçü kaç farklı şekilde seçilebilir? Evet, üç ders seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi B, D, F aynı saatte.
Bunu bir şey olarak mı alacağız?
Evet, bunu tek olarak alacağız. Yani buradan bir ders seçebiliriz. Ee, e, yani
Hı, tamam.
yani üç.
şöyle diyeceğim. Bakın birinci durum bir buradan geriye ne kaldı? A, C, E kalıyor değil mi? Evet, bir buradan e, iki buradan seçebiliriz arkadaşlar. Ya böyle seçebiliriz dersimizi. Bir tane dersi buradan, bu gruptan iki tane dersi bu gruptan seçeriz.
Hocam bak.
Ya da ikinci durumumuz, buradan ders seçmeyiz. Üç dersi de buradan seçeriz. Çünkü buradan iki ders seçemeyiz arkadaşlar. Bunlar hepsi aynı saatte. Buradan tek bir ders seçeriz. O derse gireriz. Ders seçersek birine giremeyiz yani.
Hı.
Aynı saatte olduğu için. Evet, iki durumun e, hesaplamalarını yapalım. Bakın üç dersten bir tane seçeceğiz. üçün birli kombinasyonu çarpı üç dersten iki tane seçeceğiz.
Üçün birlisi. Üçün ikilisi.
üçün ikili kombinasyonu. Bu birinci durumumuz. Artı diyorum. Bakın farklı durumları topluyoruz demiştik.
Üçün sıfırlısı.
Ee, buradan hiçbir şey seçmeyeceğiz. Sadece üç dersin üçünü de seçeceğiz. İkinci durumda.
Evet, üçün birlisi üç, üçün ikilisi üç, artı üçün üçlüsü bir ve on farklı seçim yapabiliyormuşuz. beş farklı bilyenin tamamı yaşları farklı üç kardeş arasında paylaştırılacaktır. Bu kardeşlerden en büyüğü bir, diğer ikisi ise en az birer bilye alacak biçimde bu paylaşım kaç farklı şekilde yapılabilir?
Hocam şimdi o en büyüğü bir tane alıyormuş. Onu bir çıkartalım bence.
Aynen.
Onu alalım.
O Allah şu bir taneyi bir çıkartalım. O bir taneyi beşin birlisini seçtik. En büyüğe verdik. Tamam.
Kaldı.
Çarpı diyorum. Geriye kalan dört bilyeyi iki kardeşe dağıtacağız arkadaşlar. İki kardeşe nasıl dağıtırız?
Hocam en az bir tane verebilir.
Birinci kardeş, ikinci kardeş diyorum.
Dördün biri olur birinci için. Dördün ikisi olur.
Evet, şuna bir tane veririz. Buna geriye kalanı sallarız. Üçüncü kardeşe dört bilye. Bir, ikinciye dört bilyeden bir tane seçtik. Ee, geriye kalan üçü de buna verdik. Dört bilyeden iki tane seçerim. Kalan ikiyi buna veririm. Dört bilyeden üç tane seçerim. Kalan biri de buna veririm. Var mı arkadaşlar problem?
Hayır.
Bakın geriye kalan dördü dağıtma yöntemimiz bu. Bunların arasında tabii ki çarpım var. Geriye kalan dördü bu kadar farklı şekilde dağıtabilirim. Topluyorum bu farklı durumları. Evet, bu taraflar zaten bir olduğu için dördün birlisi kaç? dört. Dördün ikilisi altı.
Dört.
Dördün üçlüsü dört.
Dört.
Evet, on, on dört farklı şekilde o dört bilyeyi de dağıtabiliyorum arkadaşlar. Zaten bir taneyi de bu arkadaşı ayırmıştık en büyüğe. Yani beş çarpı on dörtten yetmiş farklı dağıtım yapabiliriz arkadaşlar.
Hı.